Vera'nın Veravan'ından herkese selamlar.
Merhabalar.
Ne zamandır tanıtım çekeceğiz araçla ilgili. İşte nasıl bir araç yaptırdık, Veravan'ı nasıl tasarladık, çekeceğiz çekeceğiz derken bugüne nasip oldu. Öncelikle hanımefendinin görüşünden başlayalım. Biliyorsunuz bu işte kadını beğendirmek, yani aracı kadına beğendirmek çok önemli bir kıstas.
Dert alıcı.
Dert, dert. Aracımız 2008 model Sprinter 315. Bilen bilir. Sen biliyor muydun arabanın bütün modelini?
Evet.
<laughs> Aferin. Ezberledi artık kadıncağız, ne yapsın? Biz bunu yaklaşık 340 küsür binde, 343 binde falan almıştık. Alt bakımlar bilmem ne falan, işte şaftından ön takım arka takım aklınıza ne geliyorsa işte değişti etti. Sonra biraz işte bindikten sonra yine o malum motor değiştirme yine bunda da oldu. Ama biraz bunu biz yani geçen sene bu aracı fiyatından dolayı bu bilinçle almıştık aslında biraz da. Dedik ki yani düşük kilometrede alsak, sıfırda alsan o motorla alakalı bir şey oluyor bu memlekette ya da bize oluyor, bilmiyorum sayın seyirciler. <laughs> Evet, sorunsuz bir şekilde şu an hani kullanıyoruz çok şükür.
Kaşı bir tarafları.
<laughs> Kaşıyım. <laughs> Evet, rahat mısınız hanımefendi?
Vallahi rahatım ya. Yani ben açıkçası hani yaptırırken de çok şeydim, hani motokaravan olduğu için. <laughs> Motokaravan olduğu için hani ben darlı bir insanım, tanıyor İlker beni. Darlanır mıyım acaba çok diye düşünüyordum. Benim tek şeyim oydu. Ama gerçekten o kadar ferah ve o kadar güzel oldu ki. Hani şu kısmı benim için inanılmaz güzel oldu. Hiç ya ne yattığımda, yatak olarak kullandığımızda da beni hiç rahatsız.
Hiç rahatsız etmiyor, beni de etmiyor.
Hiç yani. Evet kızım.
Hemen yatak ölçülerinden başlayalım mı Vera? Yatağımız 2 metreye 145. Yani gayet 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 üçümüze yetiyor. Biliyorsunuz beşik tasarlıyordum ama hiç gerek kalmadı. Çünkü Vera bayağı ortamızda yatıyor.
Beşik olsaydı burası çok kullanışlı olmayacaktı.
Evet.
O zaten bir türlü olamadı yani. İyi ki de olamamış.
Ama ev aşamasında da zaten o beşiğe yatmadı ki. İstemedi çünkü.
Evet, çok ufaktı ama zaten o şeyde, ama şimdi de hani burada beşik olsaydı bizi çok boğacaktı.
Evet.
Yani burası çok kapalı olacaktı. O yüzden ben şu anki durumdan gayet memnunum. Ha bu süreç nasıl oldu derseniz Burnumuzdan gele gele oldu. Yani yalan söylemeyeceğim yani.
Yani tabii ki, tabii ki.
<laughs> Yani hiç hoş bir süreç olmadı bizim için.
Yani
Ne yalan söyleyeyim. Çok şükür oldu. Yani sonunda oldu ve çok gerçekten mutluyum yani.
her neyse, yani paranız varsa karavan yaptırmaya başlayın.
Neyse. <laughs> Çok uzatmayalım. Aynen. Gerçekten öyle.
Gerçekten.
Yani yoksa hiç girişmeyin bu işlere.
Evet. Hiç girişmeyin.
Bizim canımız çıktı.
Evet.
Gerçekten borç. Herkes bizi çok şey sanıyor anladığımız <laughs> kadarıyla. Çok iyi maddi durumlara sahip olduğumuzu düşünüyorlar ama değil. Bu işin içine girdikten sonra bir şey gibi yani ya, girdap ya.
Girdap, girdap.
Gerçekten ha bitti diyoruz mesela. Öyle şeyler çıkıyor ki ufak ufak sözde yani dediğimiz bizi mahvetti.
Ufak ufak ama yani kerestecilerden aldığım atıyorum bir kulp bile euro ile çarpılıp veriliyor. Hani aslında işte o belimizi büken o oldu.
Evet evet çok bir de zaman olarak da berbat zamanda. Aynen.
Yani
Hem o oldu hem de şey zamanlama işi yani bugün oldu yarın oluyor, yarın oldu bugün oluyor. Yani artık hani evimiz artık kapatmıştık neredeyse. Ha yarın taşınıyoruz bugün taşınıyoruz diye diye can sıkı ya çok sizin de canınızı sıkmayalım.
evet.
Kısacası can sıkıcı bir süreçti ama bitti.
3. aya falan girdik herhalde kampta ve aracın içinde.
Evet evet aynen ya. Evet ve çok mutluyum yani ne yalan söyleyeyim. Hani mutluyum yani bu.
Evet. Biz arabayı anlatacaktık, yine dertlendik.
Evet.
Bak arabaya hemen devam ediyorum.
<laughs> Dön dön geri geldik.
Gördüğünüz gibi burada sineklikler var.
<laughs>
Arkada da var. Şu an burada sineklik var. Tarlaya bakıyor. İneklerle uyanıyoruz.
Evet, möler geçiyor.
Bu sineklik çok işe yarıyor. Neden? Şimdi kampın içinde güvenliyiz burada. Kamp Rumeli Feneri'nde. Gece aç bu kapıları. Sineklik var. Sinekler, böcekler içeriye giremiyor. Muhteşem oluyor. Yanda da sineklikler var. Bunlar tam karanlık yapıyor. Ama bu ve şuradaki yapmıyor.
<laughs> Burandan sinek geçti.
Sinek geçti değil mi?
<laughs> Allah.
<laughs> Demek ki girmiş. <laughs> İki tanesini farklı firmaya yaptırmıştım. İki tanesini başka firmaya yaptırdım. Üçünü kapıdakinde.
Ah ah yavaş kızım, yavaş anneciğim.
Ve bu işte Ankara'da yaptırdıklarım
Yavaş kızım, yavaş. İlker yoluyor beni şu an, bir dakika.
artık böyle yapacak bir şey yok.
Bir dakika.
Yani biz baştan canlı yayın kazasına açık başlıyoruz olaya. Allah'tan banttan çekiyoruz ama ben kurguda bunları kullanacağım.
Aşkım dur bir dakika.
Gördüğünüz gibi L düzen bizim yani şaşmaz
Her zamanki.
kuralımız. Kuralımız değil aslında, çok rahat. Hani U düzen araçları gördük. Özellikle bu Sprinter Crafter kasalarda U düzen olmuyor arkadaşlar.
Yok evet.
Alttan ayaklar çarpıyor. Masa bir güdük duruyor. Herkes böyle mezar taşı gibi dik oturuyor. Yok, bize göre değil. Bir de ben hani geniş adamım.
Enli boylu göbekli bir adamım. Hani o yüzden U düzen bana uymuyor. Tabii ki de uyan varsa yaptırsın. Değil mi kızım?
Gereksiz olduğunu düşünüyorum buraya U düzenin. Yani hani o hani burayı gayet rahat kullanabiliyoruz yani.
Evet. Bu koltuk mesela Ikea'nın ölçüsünde. Yani evdeki kullandığımız, hatta şu an <laughs> çadırın içinde de var o evdeki koltuğu buraya getirdik. Yani biz şimdi sürekli burada yaşadığımız için öyle klasik bahçe mobilyası kullanamadık.
İstemiyoruz, evet, aynen.
Çok onlar da sert taş gibi böyle var, İtalyan olanlar böyle bambular bilmem neler falan filan.
Evet.
Hani gidiyorsun konuşuyorsun, <laughs> bunlar 3500 euro bu hafta geldi. 3500 euro ya bir bahçe koltuğuna verecek bir ekonomimiz yok. Veren var, güle güle kullansınlar ama bizim yok tabii, yani ne yalan söyleyelim. Ondan sonra bir gardırop yaptı bize Orhan abi. Hiç hesapta yoktu. İyi ki de yapmış. Yani benim planımda yoktu.
Evet, çok güzel oldu.
Çok hayat kurtardı. Vera'nın bir büyük çekmecesi var.
Ona yetiyor yani bayağı bir.
Ondan sonra ona baya baya yetiyor.
Çok derin çünkü bayağı yani.
Bir de depomuz var. Yani aylık ödediğimiz bir depo var. Orada da eşyalarımız duruyor. Aslında hani evet,
Beyaz eşyalar orada. Yani onları satmak istemedik yani.
satmayalım dedik. İyi ki de satmamışız. Biliyorsunuz uçtu her şeyin fiyatı. Değil mi Vera?
Vera şu an.
Vera şu an o alemde. Ondan sonracığıma onları oraya koyduktan sonra aslında bu kışlıkları da oraya koyabiliriz.
Verişmiş.
Veya işte annemizin evinde şeyler var. İşte bir oda var. Oraya da koyabiliyoruz. Burada kışlıkların işi bittiği zaman oraya götürüyoruz. Burada yer kaplamasın diye. Sonra yaz bitince tekrar onları alacağız. Sonra 140'a 80 çok övündüğüm banyo tuvaletim.
Ay onunla senle gurur duyuyorum bu konuda. Gerçekten hani hep diyordu yani bizim ev banyosu gibi olacak, evimizin banyosu da ufak yani işte olacak ve gerçekten yaptı yani. Şöyle önemliydi bizim için. Hem İlker'in girebilmesi için hani boy ve <laughs> en olarak.
Beni de iyice deveye çevirdi.
<laughs> Ben de yavrum, ben de ya.
İlker'in girebileceği.
Boy olarak değil de en olarak ben de artık yani. <laughs> Küçücük yerlere sığamıyorum.
Ben Sprinter o Ducato. O <laughs> enine geniş.
<laughs>
Ben uzun.
Şu an çok ayıp ettin.
Yok yok, sen bayağı doğumdan sonra azmettin.
Çok ayıp ettin.
Sen bayağı şu an 11,5 metreküp Ducato'sun benim için.
<laughs> Çok mersi.
<laughs> Ama ben hala Sprinter uzun şasi.
<laughs> Bı bı.
Neyse, Vera'yı yıkayabilmek onun içerisinde çok önemliydi bizim için. Gerçekten de çok rahatlıkla hani üçümüz girip Vera'yı yıkayabiliyoruz.
Kesinlikle. Nasıl yıkıyoruz? Tabii ki de sıcak suyumuzu Turma Kombi sağlıyor. Turma Kombi'yi yani anlatmama <laughs> gerek yok burada. Biliyorsunuz Alman teknolojisinin karavan için ürettiği müthiş bir su ısıtıcı, ortam ısıtıcı. İyi ki onları almışız zamanında ki.
Ay yoksa imkan ihtimal yok yapamam. Ya imkan yoktu ya.
Yani öne gidecek olursak şimdi böyle buradan soldan başladık. L'nin ucundan <laughs> devam edip tuvalet, banyo, buzdolabı. Heh, buzdolabı onu atlamışız bak. Buzdolabı Thetford T1090. Sürekli yaşam için yetmiyor.
Evet, şimdi onu söyleyecektim. Gerçekten yeterli değil. Yani gezmek için gayet uygun
Yeterli. Sürekli yaşam için hiç uygun değil.
değil. Evet.
Keşke uzununu alsaydık.
Evet.
Ama o zaman da sürekli yaşam düşünmüyorduk bunları alırken.
Aynen aynen.
Hani böyle bir şeye geçeceğimizi bilsek direkt işte termosadan biz bunun büyüğünü alırdık. Çok da güzel olurdu.
Şu an o konuda zorlanıyoruz yani.
Şu an çok zorlanıyoruz. Uzununa geçebilir miyiz? Geçemeyiz. Artık proje yapıldı. Vera'nın dolabını iptal etmek gerekir. Bir sürü bir sürü. Hiç gerek yok.
Zaten bir daha şu an o şeye girmek <laughs> istemiyorum.
Hiç hiç hiç. Vallahi vida yani şunun vidası düştü. İnan yani 2 aydır bağlamıyorum artık. O kadar bıktım ki. Ön tarafa gittik. Ne var ön tarafta? Pilot koltukları var. İnanılmaz konforlu koltuklar.
Evet, çok iyi. Gerçekten çok iyiler.
Bayağı 10.000 kilometremiz oldu onlarla. Bayağı bayağı kilometre yaptık. Çok rahatlar. Pilot koltuklarına teşekkür ederim.
Evet.
Mikrofonu hala bağlayamadım. Çözemedim o işi. Vakit bulamadım daha doğrusu. Çözemedim değil. Üstüne eğilmek gerekiyor. Onu kameraya nasıl aktarırım falan filan. Her neyse. Ön tarafta da yine Erim bağlayacak bizi onu. Arkadan 12 gelecek ön tarafa, o çakmaklıklara falan. Kameralarımı falan şarj etmem gerekiyor. Ufak tefek ışık yapacağım oraya. İşte kayıt yaparken bizi aydınlatsın.
Evet.
Gece çekimleri çok kötü oluyor bu aksiyon kameralar. Ya aklınıza hangi kamera geliyorsa gelsin. Yani hepsi gece performansları çok kötü. Özel bir lensiniz yoksa. Sonracığıma zaten önde sürgülü kapı, sineklik ve biliyorsunuz daha önce bahsetmiştim birkaç kere. Bu araçta iki tane depo var. Bir banyonun altında bir depo var. Yani aracı ikiye böldüm. Ortada şaft olduğu için tek depoda toplayamadım. Toplanmıyor da Sprinter'larda kolay kolay. Gerek de yok. Şaftın etrafından bir şey dolamak istemiyorum. Solda bir depo. Karsel Plastik'in özel olarak Sprinter'lara tasarladığı lap diye oraya oturuyor. Sağ tarafta da mutfağın altında bir depo var. Yani iki tane gri su deposu var. Tuvaletimiz kasetli zaten, onu biliyorsunuz. Yani kasetli tuvalet candır. Her yere dökersin, ne dersin. Şimdi işte maceratörü nereye dökeceksin?
Yok evet, burada Ciddi problem yaşardık maceratörle yani.
Tabii burada olmazdı.
İmkansızdı. Evet.
Burada olmaz. Dünyada hiçbir kampta olmaz maceratör sistemi.
Evet.
Olmaz yani. Ne yapacağım? Tarlaya mı gideceğim onu dökmeye? Çok saçma. Amerika'daki pompa sistemleri olursa olur. Neden olmasın? Çok büyük rahatlık maceratör. Ama döküm aşamasında böyle renkten renge giriyorsunuz ya. Yani kullandım maceratörlü. Tarlaya gidip boşaltıyorsun. Başka bir yere boşaltamıyorsun yani maceratörlüğü. Çok büyük bir tank oluyor genelde. Bu kasetin 4 katı falan büyük oluyor. 4 katı büyük olunca içindeki de 4 kat büyük oluyor ve o kadar büyük bir şey nereye boşaltacağım ya ben? Lağım yani, bildiğin vidanjör gibi <laughs> boşaltım yapıyorsun.
Evet.
Boşalt boşalt bitmiyor.
Bitmiyor.
Ondan sonracığıma mutfak Thetford'un iki gözlü ocağı ve yine Thetford'un yuvarlak evyesiyle internet <laughs> Trendyol'dan <laughs> 110 liraya bulduğum musluk. Siyah olsun istedim. Aslında Komet'ti galiba, bir vardı şeyimiz, almıştık. Sonradan hoşumuza gitmedi. Biraz konsept işte orası siyah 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 olsun dedik. Nasıl pahalıydı değil mi şeyde, o büyük yapı marketlerde musluklar 800, 1000, 1200, özellikle siyah olanlar böyle hani biraz da retroya kaçanlar, işte modern olanlar 800'e bulamadık yani.
Delilikti ya. Delilikti yani. 800'e bulamadık yani neredeyse. Evet, şaka gibi.
Hani musluk bulamadık. Ulan dedim, musluk be. Bir siyah diye mi bütün bu şey yani? Her neyse, nasıl atarlıyım ben ya?
<laughs>
Mutfağı sen bir söylesene ve anlatsana hani nasıl kullanışlı geldi mi?
Şöyle ya, mutfak yeterli. Ya şu yanına kameranın olduğu <chuckles> üzerinde bulunduğu masa, bir küçük bir masa yapıldı.
Tam şu an.
Açılır kapanır. O çok iyi oldu aslında. Çünkü yemek yapıp hani oraya eşyaları koyabiliyorsun. Benim tek şikayetçi olduğum bir şey var. Ya şikayet değil tabii ki bu da. Siyah ama her şeyde böyle, evde de böyle aslında. Siyah cam olduğu için Thetford'un yani o kadar çok çiziliyor ve kiri o kadar gösteriyor ki sürekli silmek durumundasın.
Evet, evet. Sürekli siliyoruz.
Ve yani silmedin mi zaten korkunç.
Yani
Yani normal başka renkte başka renk hani beyaz mı oluyor bunlar ya? Başka?
bizim tavsiyemiz bunun böyle işte galvaniz gibi gözüken şey bu gri gözüken, ya alüminyum gibi gözüküyor ya.
Galvaniz ne be? Ha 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 ha, okey, evet.
Thetford'un o modellerini mesela tercih edin deriz.
Evet, çok
Yani pişman mıyım bunlardan? Pişmanım.
evet.
Neden? Çok toz. Mesela şu an buradan bakıyorum.
Ya siliyorsun ama sildik ya, inanılmaz ve şeyle siliyorsun, cam sille siliyorsun, iyice parlatıyorsun falan.
10 dakika olmadı sileli yani.
Olmuyor yani.
Ya bir de doğadasın. Yani bu araçlar, bu teçhizatlar doğa için üretiliyor.
Evet yani. Evet.
Sürekli toza maruz kalıyor ve yani
Bir de çok çabuk çiziliyor ya. Böyle anında yani.
ya görseniz şu an sanki 1985 model Hümer yani <laughs> Hümer'den görüyoruz ya bazen eski Hümerler geliyor camprumelifeneri'ne.
Evet, gerçekten. O bir tek, evet. Bir tek ondan şikayetçiyim. Yoksa hani genel olarak çok güzel. Bana ya yetiyor ya. Yetiyor yani. Şöyle dışarıya da hani şimdi mutfak koyacağız, koyduk aslında. O daha çok işimizi görecek.
Evet.
Her şeyi ayak altında yapıyor olmak çok daha şey.
Hı hı.
Bunu yolculuk esnasında kullanacağız artık. O yüzden daha kolay olacak her şey.
Çekmeceler falan bayağı yeterli oldu.
Yo, onlar yeter yeter ya.
Orada da biraz daha hani mutfağı daraltmayı düşünüyorum açıkçası. Yani koridora çok taştı.
Evet, orada bir evet.
Bir ara hani daraltmayı düşünüyorum. Orhan abi geleceğim. <laughs> Aydınlatmalarımız LED. Burada var, işte üstte var. Ondan sonra böyle ellerimde falan gösteriyorum ama detaylarını çekiyorum tabii.
Değil mi? <laughs>
Şu an tık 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 koyuyorum onları biliyorsunuz. Elektrik sistemi yeterli gayet.
Yani şikayetçi değilim yani.
Çok baya baya hani kış mevsiminde 10 gün fişe takmadığım oluyor.
Yok tabii tabii, bayağı iyi şey oluyor. İdare ediyor bizi yani.
Çok idare ediyor. Çok araştırdım. Çok yani çok şey izledim. Çok fikir aldım. Kiralama sürecimiz aslında bize doğru aracı yapmamız konusunda çok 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 böyle ön ayak oldu.
Tabii tabii.
Hani birçok araca bindik. Ne eksik, arabada ne kullanılmaması gerekiyor karavanda. Her şeyi o kadar iyi deneyimledik ki sonunda gerçekten şu an
Ya
rahat ettiğimiz bir araç ortaya çıktı.
ya tabii beğenenler olacaktır, beğenmeyenler olacaktır. Ya biz rahatız. Şöyle diyorum yine de hani bazı şeyleri ay böyle hani tam böyle istediğimiz gibi olmayan şeyler oldu açıkçası. Ama şikayetçi değilim yani. Ne yalan söyleyeyim.
Elektrik sistemi yeterli. 2 tane 105 AGM var.
Evet.
Varta. İşte diğer zamazingoları saymama gerek yok. İşte MPPT'dir, işte regülatördür, bilmem nedir.
Ay saçım.
3 tane 150'lik panel var. Onun dışında MiFi var, internet. O bayağı bizi kurtardı. Çünkü işte kampta yoğunluk yaşandığında biz Wi-Fi'ye bağlanmak çok zor oluyor. Yani sadece bu kampta değil, her yerde böyle. Yani yoğun olduğu an direkt internet başta etkileniyor. Ben de online iş yapıyorum. İşte bir şeyler göndermem gerekiyor falan. Hani indirmem, yüklemem gerekiyor. MiFi bizim hayatımızı kurtardı. Her yerde Neta'nın ürettiği MiFi.
Ay ay nereye?
Onda da Türk Telekom'u koydum içine.
Aa, gidiyor.
Vallahi reklam için söylemiyorum bunu. Denenmiş bir şey. Türk Telekom hatla MiFi Türkiye'nin birçok yerinde çok hızlı internet erişimi sağlıyor.
Pardon İlker.
Yani ben böyle deneyimledim. Ne oluyor kız? Nereye gidiyorsunuz?
O gidiyor.
Emekliyor bu.
<laughs> Evet, eve gidiyor gerçekten. Tipe bak Allah aşkına.
Kız. Ah. Şuna bak ya, şuna bak ya. Ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun? Karavan anlatıyorduk. Aşkım emekliyorsun sen artık be.
Saçında da bir şeyler var.
Emekliyorsun sen artık. Aa! Masa olayında da elektrikten bahsettik.
Masa iyi ki koymadık ya şey.
Gerçekten hani en başta dedik ya masa masa.
Hiç çok gereksiz geldi bize yani.
Vallahi çok gereksiz. Çünkü biz hani öyle aham şaham <laughs> Esra'nın dediği gibi tencere tencere yemek yapan insanlar değiliz.
Hı.
Yedik mi de böyle hani servislerle elimizde tabakla.
Azar azar çok az yemek yiyoruz.
Ha.
Fit olduğumuz için.
Ya fit miyiz, fil miyiz, oradaki T'yi L mi yapsak acaba? Ha, elektrik sisteminde işte bu prizleri kullandık. İşte karavanist mobil çözümler sağ olsun fikir verdi. Abi dedi hani bu kadar şey marka yaptın işte Alman İtalyan, Alman İtalyan her şey. Hani bunda mı şey yapacaksın, hani prizde mi ekonomi yapmaya çalışacaksın dedim. Serhat'cığım haklısın, ver dedim. Sağ olsun indirim yaptı, güzel bir şeyler yaptı.
Gelmemiş.
Serhat'tan prizleri aldım. CBA'in işte prizleri.
Gel anneciğim, çok uykusu var.
Yine CBA panel var. O da Alko Türkiye'nin hediyesi. Teşekkür ediyorum.
Ay.
Çocukluk arkadaşım Armağança ta o zaman vermişti. Sağ olsun. Çok güzel kullanıyoruz. Zaten yorum yapmama bile gerek yok CBA üzerine. Gayet kullanışlı ve güzel. Modern gözüküyor bir kere. Tente konusunda şeydik hani olmalı mı olmamalı mı? Olmalı. Olmalı tente.
Evet evet, olmalı.
Sonradan dedik ki olmalı. Hani
Kesinlikle.
tentemiz var. Fiamma. Su dolum girişi, işte dış duş. Bunlar da Fiamma'nın ürünleri. Onlardan da memnunuz. Sadece dış duş galiba Fiamma değildi. O ortaya basmalı kapak olayı. Abi kimi görsem kırdık dedi. Ben de kırdım yani. O kadar kullanışsız ki o. Ben sevmedim açıkçası. Hani net kullanıcı olarak bunu söyleyeyim. Küçük bir bagajımız var. Bagaj bu araçta yani çok büyük bir bagaj olmadı. Zaten çok da ihtiyacımız yokmuş gerçekten.
Evet, iyi ki şeyi almamışız aslında. Biz arkaya port bagaj düşünüyorduk.
Port bagaj düşünüyorduk da çok gereksiz olacak. He, bahçedeki ıvır zıvırı koyardık falan filan ama kullanırdık.
Evet. Ya gereksiz değil, kullanırdık elbette yani. Atıyorum yola çıkarken pusetini musetini falan koyabilirdik. Şimdi alta sıkıştırıyoruz falan. Ama onsuz da oluyor yani. Hani.
7500'lü port bagaj arabayı aldığımızda 22.500 oldu şu an.
Di di di.
Nasıl bir enflasyondur anlamadım. Evet, bu arada hani masa koymadık dedik ya. Masa koymadık. Onun yerine işte o mutfağın yanına bir yükselti koyduk. Aslında o da ufak bir masa gibi kullanılabiliyor. Bunun da <laughs> ayaklarının iki tane ayağı var bunun. İthal yine. Çok güzel ayaklar. Böyle basmalı, çekmeli, çok güzel bir şey. Birini Hüseyin Taşkın hediye etti Via Karavan. Bir tanesini de Serhat hediye etti sağ olsun Karavanist Mobil Çözümler. Öyle takı töreni gibi araba yaptık anasını satayım ben.
Evet.
Vallahi billahi. Başka heki var 50'ye 70. Pimini kaybettim.
Evet.
Pimini kaybettim. Fedai Bey. Pimi kaybettim, yine kaybettim. Zirve karavanda düşürdüm onu.
Ve açamıyoruz yani.
Bulamadık hiçbir yerde. 50'ye 70'i kullanamıyoruz şu an. Gelemiyorum da ama çok yakın zamanda geleceğim. Belki de bu video yayınlandığında gelmiş olacağım.
Evet, çünkü sıcaklar başladı.
Sıcaklar başladı. Evet, aracımız bu şekilde. Böyle tasarladık. Hoşumuza giden şekilde tasarladık. Sağ olsun Zirve Karavan'da elimizden tuttu. Aracımızı bize kısa sürede teslim etti. Vallahi teşekkür ederim Mücahit abi. Bu iyiliğini ömür boyu unutmayacağım. Unutmayacağız. Bebişimiz de unutmayacak. Şimdilik bu kadar. İyi günler, iyi akşamlar.
Evet.
Yani videoyu ne zaman izliyorsanız şu an akşam oldu.
Haberler sunar gibi oldu.
Evet ya.
Şey vardı ya, olacak o kadar.
Nasıl bir... Evet.
Hatırlar mısın? Tak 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 kağıtları böyle şey yapardı.
Evet, <laughs> evet.
<laughs>
Vallahi olacak o kadar.
Gel.
Ama Levent Kırca'nın anlattığı kadar olduk be.
Olduk olduk. Hiç girme girme girme.
Olduk.
Oralara girme. Çıkamam.
Hadi kapat, kapat, kapat.
<laughs>
<laughs> Hoşça kalın.
Bay bay.